Obeziteye bağlı karaciğer sirozu gelişen yüz on kiloluk anne ile ona donör olan oğlu nakil öncesi toplam elli yedi kilo vererek sağlıklarına kavuştu. Bayram öncesi gerçekleşen nakil sonrasında iyileşen anne ve oğlun çifte bayram yaşıyoruz diyerek dile getirdikleri mutlulukları görülmeye değerdi.
Çok teşekkür ederim doktor
Manisa'da oturan altmış iki yaşındaki Beyhan Acargönül'ün obeziteye bağlı karaciğer sirozu olduğu saptanınca nakil olması gerekti. Ancak aşırı kiloları nedeniyle operasyona alınamadı.
bey. Gelip gidiyordu. Ne diyor, halüsinasyonlar görmeye başlamıştım yani.
Yapılan tetkiklerde donör olabileceği belirlenen kendisi gibi kilolu olan oğlu otuz dokuz yaşındaki Mustafa Acargönül azmedip kilo verdi. yüz on kilodan seksene inen anne Acargönül, yirmi yedi kilo veren oğlunun karaciğeriyle hayata tutundu.
Karaciğer yetmezliğinin en etkin tedavisi olan karaciğer nakli için biz hastayı değerlendirdik ve sıraya aldık ama hem kendisi çok kiloluydu. Zaten ana neden yağlanma kilo olduğu için hem de verici olacak oğlu kiloluydu. Bir dönem onları izledik ve nakile hazır olmaları için belli oranda kilo vermeleri gerekiyordu. İkisi de diyetlerine uyarak kilo verdiler. Onun sonrasında iki hafta önce nakili gerçekleştirdik. Hastamızın oğlundan aldığımız karaciğer parçasını Beyhan Hanım'a taktık. Şu anda da durumu gayet iyi gidiyor. Bize geldiğinde bilinci açıktı.
Anne ve oğulun çifte bayram yaşıyoruz diyerek dile getirdikleri mutlulukları görülmeye değerdi.
Şu an yani ikinci bir yaşam ne demek? Doğdum yani ben şimdi on beş Ağustos'ta beni dünyaya Hakan Murat Kılınç Bey tekrar yaş- döndürdü yani. Oğlumu da parça verdik ciğerinden. İşte böyle inşallah bundan sonra gelinimden, torunlarımdan, damatlarımdan, yavrularımdan mutlu bir hayat geçiririm inşallah. Sağlıklı bir ömür geçiririz hep beraber. Çok güzel bir hayat. Nefes alabiliyorum, yiyebiliyorum. Yani, yani dedi ben sen yaşlısın teyze, yaş var dedi, kilo var. Yani dedi zor olur dedi. Ben de azim ettim. Artık dedim yani çocuklarım için yaşayacağım. Torunlarım var. Onları bırakma. Çok teşekkür ederim.